Değil mi?
Yendim 6 tane 6 maç oynadım, 4 tane kazandım, 2 tane kaybettim.
Yenmiş sayılırsın çünkü 6'da 4 galibiyet var, 2 mağlubiyet.
İsterseniz gelin katılın, çekelim.
Hocam rehber öğretmenimiz. Rümeysa Hocam koordinatör öğretmenimiz.
Şovan matematik mi ismi?
Ile dereceye giren öğrencilerimiz: 3. Ahmet Bulut, 2. Mert Işıkulu, 1. Eren Gültekin. Ödüllerini vermek üzere.
Şu da senin. Evet. İkinciye de verelim şunu bakalım. İkinci sen. Paralar da görünüyor buradan. <laughs> Evet, ben de kitaplarımız var. Formalarımız var. Ve çocuklarımızı tebrik ediyoruz. Biliyorsunuz satranç bir strateji, zeka ve dikkat oyunu. Bu çocuklarımızın bu alanda gelişmesi çok çok önemli. Böylelikle vakitlerini de bir zeka oyunuyla, zeka geliştirmesiyle geçirmiş oluyorlar. Ben bu oyunu herkese tavsiye ederim ama çok tutkun olmamak kaydıyla. Çünkü satranç oyununa başlayınca zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyoruz. Efendim hocalarımıza teşekkür ediyorum. Federasyonumuza teşekkür ediyorum. Yine bizi okulumuzda güzel bir şekilde karşılayan müdürümüze, heyetine çok teşekkür ediyorum. Eşine çok teşekkür ediyorum. Ben kısmet olsa, vaktimiz olsa da gelsek oynasak diyorum. Tekrar bu çocuklarımıza da başarılar diliyorum. Onları tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Aileleri de tebrik ediyorum. Hocaları da. Sağ olun.
Başarının devamını diliyorum.
Çocukların arkasına geç.
Özellikle anneler burada çocuklarını getirmişler, onların böyle yarışmalarını heyecanla izlemişler. Burada yarışa katılmaları onlar için yeterli. Satranç efendim zaman içerisinde farklı gelişiyor. Çocuklar daha hırslanıyor. Bu şampiyonluklar böyle çok elde tutulamayabiliyor. Ama dilerim ki buradan böyle Türkiye ve dünya şampiyonları çıkacak. Gözlerine bakıyorum, hepsi ışıl ışıl. Efendim herkese sağlık ve mutluluk diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Çocuklarıyla, sevdikleriyle mutlu bir hayat diliyorum.